Çırak gelmiyor yani. Son yetişen biziz yani. Bu işi bir öğrenseler, bir başlasalar bırakamazlar.
Sanatsız usta, ustasız sanat olmaz. Bir ağaç düşünün, kökü toprakta, gövdesi zamana karşı. Usta ellerde ise bir masa, bir sandalye, bazen de bir anıya dönüşür. Bugün zamana karşı direnen bir mesleğin izini süreceğiz. Haydi, usta başlıyor. Ustam selamünaleyküm. Nasılsın?
Selam, hoş geldiniz.
<laughs> Ee, ne yapıyorsunuz ustam şimdi?
Merhabalar. Çalışıyoruz.
İyi, tamam. Ben de sizin çırağınız olmak için buradayım. Bu işi bana öğreteceksiniz. Ne yapmam lazım?
İnşallah öğretiriz. Şey yapalım, ilk önce tulumumuzu giyin istiyorsanız.
Tamam, olur.
Ondan sonra başlayalım işe.
Tamam, peki. Ben tulumu giyiyorum, sonra karşınızdayım. Ustam ben hazırım.
Gelin bakalım. Şimdi benim de benim benim de ilk günümde şey olmuştu mesela.
Ne yapacağız? Evet, önce
Bana dükkanı temizletmişlerdi. Size de evet evet size de onu başlayalım istiyorsanız.
şaka yapıyorsunuz ustam. Temizlik yapacağım.
Evet, aynen.
Tamam, olur.
Şu şuraya böyle aynen.
<laughs> Ustam ne derse onu yapmak zorundayım. Bir laf vardı yani, eti senin kemiği benim.
Aynen. Eskiden öyle verirlerdi çırakları dükkana.
Hı hı.
Eti senin kemiği benim olarak. Şimdi biz de uygulayamıyoruz tamam ama şimdi ama siz de deneyelim yani.
Evet. Tamam, olur ustam, peki.
<laughs> Evet. Buyurun süpürge.
Oh, ne güzel şey de hazır, süpürge de hazır.
Evet.
Tamam, buraları temizliyorum.
Evet.
Ustam bu arada bir de sizi tanıyalım. Ben bunları temizlerken.
<laughs>
<laughs> Bu mesleğe nasıl başladınız?
elli iki yaşındayım ben de. elli iki yaşındayım.
Oh maşallah.
Ha. Çankırılıyım. İç Anadolu'dan.
Çankırılısınız.
Yani bayağı doğma büyüme buralıyım aslında. Çankırılıyız ama babalarımız gelmiş.
Hı hı.
İşte okuldan sonra, ortaokuldan sonra bu işe başladım ben.
Hı hı. Kaç yaşında başladınız?
on dört yaşında falan başladım yani. Evet, ortaokulda tam bitirmemiştim o zaman.
Oo, çekirdekten. Ustam ben bitirdim süpürgeyi.
Tamam.
Şimdiki görevim ne?
Tamam, şimdi takımları öğrenelim şu tezgahta.
Tamam. Sizce benden olur mu? <laughs> Bir şey.
Yani bu şey yani istekle alakalı.
Ha, çekiç, bunu biliyorum zaten.
Ha. Aynen, istekle alakalı bu yani.
<laughs> Değil mi?
Bunu tabii sevmek lazım.
Sevmek lazım aslında.
Tabii sevmeden zaten bu iş yapılmaz yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani bir de öğrenilmez. Öğreneceksin bir de bakacaksın mesela. Elime bunu verdi böyle böyle yap. Yok yani. Böyle bakarak izleyeceksin.
Hı hı.
Usta nasıl yaptı?
Hı hı.
Aynısını siz tekrarlıyorsunuz. Tabii ilk önce çok iyi yapamayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama ileriki zamanda geliştiriyorsunuz kendinizi. Elinizin, eliniz de alışıyor artık tabii. Biraz yetenekli biri olursa altı ay bir senede bu işi öğrenir yani.
Hı. Değil mi?
Yani yeteneğe bağlı biraz da tabii.
Tam usta olmak için kaç sene olması?
Tabii onda biraz da tecrübe, evet tecrübe mesela.
Tecrübe değil mi giriyor? Evet usta. Ne yapacağım?
Mesela bir ustanın yanında çalışmayacaksın yani, böyle çeşitli ustalardan, ustalardan çeşitli işler öğreneceksin. Biz de mesela üç dört tane usta değiştirdik mesela.
Onlardan da çeşitli öğreniyorsun. Şimdi de öğreniyorsun mesela. Yaşı yok öğrenmenin. Yani mesela ben kırk yaşında da öğrendim mesela başka şeyler.
Yaşı yok, doğru.
Gidiyorum şimdi mesela. Şimdi tabii teknoloji biraz daha gelişti.
Hı hı.
Önceden el işi çoktu. Şimdi makine biraz daha
Makine. Makine işleri daha da kolaylaştırdı aslında, değil mi?
tabii kolaylaştırdı. Biraz daha mesela temiz iş çıkıyor mesela. Şu, şu da mesela bir makine işi.
Hı hı.
Mesela düzgünlük ve şey hiç şey yok.
Önceden bunlar hep el oymalarıyla yapılıyordu.
Elle aynen aynen. El makine yapıyorlar şu an.
Şimdi bu direkt makineyle yapılmış. Ben ne yapacağım ustam bunda? Benim önüme getirdiniz bunu.
Mesela bunu da heh, bunun bunun mesela şu aralarına zımpara yapıyorsunuz mesela.
<laughs> Ha.
Bir de bir tırtır var bunda mesela, bir onu alıyorsunuz.
Ha, anladım.
Mesela en sonda ince zımparası var. Onu yapıyorsunuz.
Ne farkı var bununla bu zımparanın?
Bu biraz kalın. Bu şeyi alıyor mesela. Üzerindeki deseni düzeltiyor. Bu da en son böyle kayganlaştırıyor mesela. Cilaya daha hazır.
Ha, hepsinin ayrı bir özelliği var, değil mi?
Evet. Evet aynen.
Kendinizi anlatıyordunuz ustam. Bu mesleğe nasıl başladığınızın hikayesini yarım kaldı.
Evet. <laughs> Yarım kalmıştı.
<laughs>
İşte seksen altı seksen yedi yılında başladım ben. İşte on dört yaşındaydım.
Hı hı.
Ondan sonra askere kadar böyle devam ettim. Askerden sonra yine devam yani. Bir firmada çalıştım yirmi yıl.
Hı hı.
İşte o firmanın da atölyesini bizim biz aldık sonra. İş yeri sahibi olduk yani.
Siz babadan gelen bir meslek mi bu?
Yok babadan değil. Ben normal çıraklıktan dedim.
Çıraklıktan.
Evet.
Ama çok erken yaşta başlamışsınız.
Evet aynen aynen. Abim biraz mobilyacıydı. Ben onun yanında çok çalışmadım. Bir sene çalışmamışımdır abimle.
Hı hı.
Genelde işte bir tane arkadaşımız var burada. Onunla bayağı uzun zaman çalıştık. yirmi yılını bir firmada çalıştıktan sonra bu atölyeyi bize devrettiler yani.
Hmm, ne güzel.
Şey, iş yeri bıraktı o atölye işini. Sonra biz de altı senedir de burayı işletiyoruz biz.
Kaç senedir burayı işletiyorsunuz? Hmm. Ustam yapabiliyor muyum? Bir komik gibi <laughs> yapıyorum gibi geldi.
Evet gayet iyi oluyor ben. <laughs> Gayet iyi oluyor yani.
Bundan sonra şuna mı geçeceğim?
Bundan sonra evet şey var, ince zımparası var.
Aynı gibi.
Evet bir tık incesi var onun.
Ha, sesi değişti ama.
Evet.
<laughs>
Zaten tozundan belli, bayağı zımpara yapmışsınız.
Üflememiz ki ha. Yaptım değil mi?
Evet evet.
Çalıştım bayağı.
Tozu bayağı çıktı yani. Gayet de iyi oldu.
Tamam, oradan anlaşılıyor.
Evet cilacıya şu an hazır durumda.
Gerçekten mi? İyi o zaman.
Evet.
Sevindim. Ustam gerçekten zor bir iş bu. Ee, peki gençler nasıl bakıyor bu işe? Hani çırak bulabiliyor musunuz bari?
Şu an çırak gelmiyor yani. Bayağıdır yok yani. Belki de son yetişen biziz yani mesela. Bizim kuşak.
Gerçekten. Hı hı.
Bizim kuşaktan sonra çok gelen olmadı.
Hı hı.
Mesela bizim kuşaktan da çoğu bıraktı mesela mesleği. Ben biliyorum, arkadaşlarımdan biliyorum. Çünkü bizim o zaman çoktu. Onlar böyle hep şoför möför oldular mesela. Öyle mesleklere yöneldiler.
Geleceğini görüyor musunuz bu mesleğin? Mesela çocuğunuz bu mesleği yapsın ister misiniz?
İsterim mesela yeğen...
Ama çocuk çocuğunuz istiyor mu? Önemli olan o işte.
<laughs> Önemli olan o, evet.
Evet.
Mesela benim yeğenim vardı, onu çok istiyordum ama yapmadı yani.
Hı hı. Yapmıyorlar değil mi şimdiki gençler?
Yapmadı. Gelmediler yani. Yani mesela birini öğretseydim, alttan birini daha yetiştirseydim iyi olurdu ama şu an yok yani.
Olurdu.
Bundan sonra Eleman yetişmiyor zaten. Büyük bir ihtimalle makinelerle çözmeye çalışacaklar.
Makineyle.
Çözemiyorlar ama yani yani işi hızlandırırlar anca yani. Hızlı bir şekilde onu yapıp el işi yine şart yani bunda. Son şey ustanın eline bakıyor yani.
Değil mi? Tabii.
Ustanın eli olmadan bu iş olmuyor yani.
Şimdi yapay zekalar da çıktı.
Evet.
E, teknoloji ilerliyor ama yine bir insan eli değmesi lazım değil mi buna?
Tabii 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 ustanın eli mecburen değmesi lazım.
Ustam beni daha şimdiden terlettiniz biliyor musunuz? Burası bayağı zor gerçekten.
<laughs>
E, şimdiki işim ne olacak?
Ee,
Bunu hallettim hadi. <laughs>
şimdi şey yapalım. Takımları öğretelim size takımı.
Takımlar, evet o, evet.
Evet, evet.
Takımlar.
Mesela bu bizim gönyemiz mesela.
<laughs> Başımın belası takımlar.
Mesela bu gönye, ya bu açı olarak bakıyorsun mesela. Bir işi yaparken gönyeli olması lazım.
Hı hı.
Mesela bunu bunun gönyesi düz değilse bütün mesela dolapla, kapaklarında her şeyinde yamuk oluyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Mesela makineniz de düzgün olması lazım. Malzemeniz de düzgün olması lazım. Gönyeyle başladığın zaman gönyeli gidiyor yani. Öyle el işi lazım.
E yine el işi lazım. Değil mi? Yine bir insan kuvveti lazım buna.
Aynen aynen. Tabii tabii aynen. Aynen.
Daha sonra şu, şu alet ne?
Bu, bu törpü. Bu da mesela malzemeyi törpülüyoruz. Şuraları mesela düzeltmek için. Törpü olarak geçiyor bu.
Bunun makinesi var mı? Bu elle yapılabilir.
Yok, bu da elle mecburen. Elle çalışıyorsun yani.
Demek ki bu da tükenmiyor.
Evet. Evet.
<laughs> Ona bakıyorum.
Bu da ıskarpile.
Bu ne işe yarıyor usta? Kenarları herhalde.
Mesela bu kenarları, şu tutkalları temizlemek için.
Ha.
Yani böyle dar yerlere, elinizin girmediği yerlere bunlarla giriyorsunuz. Bu şekilde.
Hmm. Ustam bayağı bir şey çıkardınız. Bıçak gibi bir şey bu galiba.
Evet. Evet, evet keskin evet.
Keskin mi?
Evet keskin bayağı.
Ustam şimdi ne yapıyoruz? Bunu bitirdim. Bakın kontrol edin isterseniz.
Tamam.
Şurayı temizledim.
<laughs> Gayet güzel olmuş. Şimdi kapak, menteşe kapak deliği deleceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle şey yapın. Ha.
Tamam.
Ben size gösteriyorum şimdi ilk önce. Ben deleceğim.
Tamam peki.
Sonra siz de şey yapacaksınız. Kullanacaksınız bu aleti.
Tamam.
Şimdi siz gelin. Böyle.
Tamam ustam.
Bir elinizi buradan tutun malzeme.
Tutmak zorundayım değil mi?
Evet.
Ka- kayar mı? Ay korkuyorum.
Yok. Siz şöyle tutun.
<laughs> Şöyle mi?
Bak benim gibi tutun böyle. Ha. Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi yavaş.
Bir kere de mi?
Evet, yavaş yavaş bastırın aşağı doğru. Yavaş yavaş. Acele etmeyin. Yavaş yavaş. Bastırın, bastırın. Sonuna kadar bastırın. Yavaş yavaş.
Şimdiki menteşeler çok dayanıksız ustam ya. Neden öyle? Mesela dolap kapaklarını açıp kapatıyoruz.
Nasıl?
Bir süre sonra şu menteşeler hemen atıyor. Bu ürünün kalitesiyle alakalı değil mi?
Ya bir, tabii ürünün kalitesi tabii kaliteli fark eden şeyler var yani. Daha kaliteli kullanılırsa sıkıntı olmaz. Bir de mesela büyük kapağı iki tane takıyor, üç tane taksa belki ağırlığını daha iyi alacak kapağın.
Mesela
Bir de o da var.
ha, ya da bununla şu birbirine dengelemiyor, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Şimdi vidalıyoruz herhalde.
Şimdi menteşeyi taktık yerine. Ha, vidayı takıyoruz.
Evet. Hı hı. Tam yamulttum sanki.
Tamam, tamam.
Seninki gibi olmadı.
Gayet iyi bence. O zaten yerine gidiyor, kendisi gider.
Bir vidayı takamadım.
<laughs> Yok, gayet iyi bence.
<laughs> Teşekkür ederim ustam.
Yani ilk güne göre, ilk güne evet.
Değil mi ustam? Doğru. Benden, bende ışık var diyorsunuz.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz ustam?
Çay molası verelim.
Verelim mi? Tamam, olur.
Evet, evet. Bayağı yorulduk çünkü.
Olur ustam.
Çayı siz yapacaksınız tabii ki.
Gerçekten mi? Tamam.
<laughs> Yani ben...
Neresi ustam? Gösterin yapayım. Ustam, iki tane çay kaptım.
Gel beraber içelim o zaman.
Gel, evet. Buyurunuz ustam.
Teşekkür ederim.
İnşallah beğenirsiniz. <laughs> E ustam, ilk yaptığınız işi hatırlıyor musunuz?
Valla ustalar bana bir tane çekmece vermişti.
Hı hı.
Dediler bu çekmeceyi mesela bir tamir işi gibi bir şeydi. Dediler bu çekmeceyi yap.
Hı hı.
Ustalar çay molasında, yemek molasında ben onunla uğraşıyordum böyle. Bunu bitireceğim işte, hemen bitireyim falan.
Hı hı.
Onu ilk yaptım, onu hatırlıyorum yani.
Azar işittiniz mi hiç ustam?
Ya genelde işittik yani, bayağı şey oldu.
<laughs>
Eskiden ustalar biraz daha şeydi yani mesela.
Daha katıydı değil mi?
Yüz vermiyorlardı mesela, böyle samimi olmuyorlardı.
Hı hı.
Böyle sevgi de göstermiyorlardı şey yapmasın diye, yumuşamasın diye.
Hı hı. Nasıl sevdiniz bu mesleği?
Rahmetli babam da marangozmuş yani.
Hı hı.
Böyle evde var malzemeleri, kapıları falan var yaptı. Demek ki bir genden gelen bir şey mi var? Abim de mobilyacı. Ben de o var, bir tane kızım var işte.
Aa, ço- çoluk çocuk var. Ha, kızınız var.
Evet.
Kızınız düşünüyor mu? <laughs> Genelde kızlar pek düşünmez değil mi?
Yok o aynen o aşçı aşçılık okudu, evet, o aşçılık okudu.
Daha erkek işi gibi görünüyor.
O yemekle uğraşıyor, yemek işiyle.
Hı hı.
Bir çırak da yetiştiremedik aslında, bir tane yetiş.
Onu diyecektim, evet. Yani gençler bu marangozluğa nasıl bakıyor ustam?
Vallahi
Mesleki okullarda var marangozluk eğitimi. Ama mesela oradan mezun olanlar geliyor mu size çırak olarak?
yok, mesela staj için diye geliyorlar.
Evet.
Stajını bitiriyorlar ama ondan sonra devam etmiyorlar yani.
Hı hı.
Bu mesleğe hiç şey yapmıyorlar yani. Devam ettirmek gözüyle bakmıyorlar. Diplomamı alayım ben diyor.
Hı hı.
O şekilde. Genelde Fabrikalarda neyi çalışmaya çalışıyorlar yani. Mesela mobilya fabrikalarında da el işi biraz azdır yani.
Hı hı.
Şey, makine işi çoktur orada da.
Ha, makine işi, evet.
Genelde onu fabrikalara girmeye neyi çalışıyorlar mesela. Küçük atölyelerde çalışmak istemiyorlar.
Çünkü burası daha yorucu değil mi?
Evet, şartlar, şartlarla ilgili.
<laughs>
Şartlar biraz zor tabii bu mesleğin.
Evet, doğru. Temizlikten başlanıyor.
Tabii temizlik var, toz var.
<laughs> Kendim bir çırak olarak.
Bir de malzeme de çok ağır, ağır iş de var yani.
Hı hı.
Ağır malzemeler de ağır.
Hı hı. Ağır işler derken ustam, mesela tehlikeli aletler var. İş güvenliğini nasıl e, sağlıyorsunuz?
Şimdi mesela bizim makinelerde bu yatarda mesela şey de var mesela.
Hı hı.
Mesela parmaklarını korumak için en şey var mesela. Parmağı makineye yaklaştığı zaman bir mesafe var, duruyor makine.
Hı hı.
O şeyde var bazı yani şimdi teknoloji biraz daha gelişti.
Aa, ne güzel. Hı hı.
Üzerinde kapaklı olanlar var.
Hı hı.
O şekilde oluyor genelde. Şimdi zaten kesim kalmadı. Büyük makineler kesiyor malzemeyi artık.
Hı hı. Ama o da işin ustasından değil mi?
Bantlamasını büyük.
Mesela çırak o makinalara girmiyor.
Tabii. Girmiyor, girmiyor aynen.
Bu işin acaba e, getirisi ne kadar? Yani kazandırıyor mu?
Şimdi Allah'a şükür yani şimdiye kadar bir şey yapmadık yani. Öyle zor durumda kalmadık yani öyle bir şey olmadı.
Hı hı.
Genelde iyidir yani. Ortalamanın üstündedir yani mesela.
Hı hı. Para var mıdır bu işte?
Var, evet vardır.
Aslında güzel bir iş, ölmeyecek bir iş baktığınızda, öyle değil mi?
Tabii tabii tabii. Aynen yani gittikçe
Hani gençlerin bu mesleği seçmemesinin nedeni bence dediğiniz gibi işin yorucu kısmı.
evet. Tabii tabii.
Öyle değil mi?
Mesela bu işi bir öğrenseler, bir başlasalar bırakamazlar yani.
Hı hı.
Öyle bir de bir şey var yani. Bu, ya bu meslek böyle yapışır size.
Hı hı.
Bırakmaz ya. <laughs> Ya bizi bizi bize bırakamadık yani.
Ustam peki gençlere önerir misiniz bu işi sizce?
Vallahi gençlere öneriyoruz, tavsiye ediyoruz ama gelmiyorlar yani. Bir sıkıntı var yani.
Aslında işin parası da var baktığında ama çalışmaya gelemiyorlar.
Aynen. Aynen biraz yorucu iş.
Elinizdeki ne? Bu zımba tabancası.
Bu zımba tabancası işte bir de çivimiz var işte. Ha.
Oo, ustam çok tehlikeli.
Bunu hava basıncıyla çakıyor.
Tamam.
Şimdi bunu tutturduk yani.
Hı hı.
Şey yapmıyor yani, bırakmıyor.
İki tane tuttum yani onu şimdi.
Şimdi iki tane tuttu. Zaten buna biz normalde tutkal sürüyoruz.
Evet. Evet. Sıra bende galiba usta.
Şimdi evet bunu, bunu siz çakacaksınız. Şimdi siz şimdi üzerine bastırırsanız açılacak.
Şimdi şu anda açık mı ucu? Ay ben şu anda bir tehlike saçıyorum yani.
Aynen.
Ustam bir kere...
Biraz biraz daha tam ortalayacağız on sekiz milimi.
Tamam.
Evet. Şimdi bas, evet.
Baş, basıyorum. Uy. <laughs> Ben bundan çok korktum ustam.
Tamam, bir de buraya.
Çok tehlikeli. Bildiğin silah bu ya. Bir de hava veriyor ya, korkuttum.
Evet, basınç var, hava basıncı var.
Of. Ustam bana her çarptığınızda korkuyorum gerçekten.
Evet, biraz tehlikeli.
Ee, bir tehlike yaşadınız mı? Yani bir kaza geçirdiniz mi?
Bir keresinde parmağıma girdi bunun, evet, çivisi.
Bu. Eyvah eyvah.
İşte parmağım böyle şişti. Hastaneye kaldırdılar hemen beni. İşte hastanede fenalaştım ben mesela bu.
Hı hı. Nasıl hallet, nasıl becerdiniz ustam bunu?
Yani mesela parçayı tutarken bu bu kaydı mesela böyle.
Parmağınızı. Ay, aman hocam. <laughs>
Ondan sonra hastanede böyle ben şey yaptım mesela. Nefessiz kaldım mesela. O havaneyi taktılar. Bayağı sorun yaşadım yani, evet.
Ha, çok korktunuz değil mi? İşte bir anlık dalgınlık istemeyen bir meslek değil mi?
Evet. Evet. Tabii tabii. Yani çok dikkat etmek lazım bu şeyde.
Hiçbir şey kafaya takmayacaksın.
Tabii iş güvenliğinde şöyle olması lazım yani.
İşine yoğunlaşacaksın. Evet.
Tehlike atlatanlar çok yani elini kesenler.
Başka geldi mi başınıza bir kaza bunun dışında?
Bir kere de parmağımı sıkıştırmıştım ben şeye, makinenin şeyine, pistonuna.
Hı hı.
Bir de o olmuştu. Yani iki, iki tane kaza atlattım şimdiye kadar.
Hı hı. Aman aman olmasın, hiç kaza olmasın.
Evet. Şimdi biz şimdi bunu da işkenceyle sıkacağız.
İşken, işkence mi bunlar?
Evet, işkence bunları.
<laughs> Tam adı gibi yani. Ne yapıyoruz?
Böyle sıkıyoruz parçayı.
İşkence mi çektireceğiz? <laughs>
Böyle sıkıştırma oluyor bu yani normalde.
Bunu sıkıştırınca,
Evet.
ha bu tutkalla alakalı bir şey değil mi usta?
Aynen, aynen. Bu böyle duruyor.
O kadar anladım yani.
üç dört saat sonra kuruyacak.
Ha, bunlar olmasa sabitlenmez.
Tabii de şey yapma. Bunu da siz sıkın.
Demek bunun adı işkence ha?
İşkence. Evet.
Güzel bir isim bence. <laughs> Gerçekten işkence. Sağlam yaptım ha usta.
Evet.
Usta, şurada bir bisiklet görüyorum. <laughs> Bunun hikayesini dinlemek isterim.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Bir de evet.
Siz mi yaptınız bunu?
İşte bizim ustanın yok, freni yok.
Freni var mı?
Bu denge bisikleti işte çocukların ilk böyle dengesini sağlaması için. Bizim ustanın oğluna yapmıştık bunu. O artık büyüdü.
Hmm.
Onu da dükkana getirdik işte birisine yine. Bu direkt çocuğun ilk kendi dengesini sağlamak için.
Arkaya böyle bir şey daha sanki olsaymış usta. <laughs> Değil mi? O küçük bisiklet o konuluyor ya böyle.
Evet, ha, evet. O dört tekerli oluyor bu sefer.
Değil mi? Ama çok güzelmiş.
Evet. Evet. Bunda işte
Kaç gününüzü aldı bunu yapmak?
bu aşağı yukarı bir hafta uğraştık yani bu.
Gerçekten.
Evet, yani bunun böyle özel kaplamanı sıktık.
Hı hı.
Cilası. Yani bayağı şey yani.
Şuralar var değil mi?
Evet, tornalar ne vardı?
Hı.
Bunu projelendirdiler ilk önce. Ölçülerini projelendiriyorsun.
Hı hı.
Bunda C N C'leri iyi çıkardık.
Boşalttık hafiflemesi için. Bu şekilde bir şey oldu işte.
Güzel.
Bir bisikletten de tekerlerini ayarladık.
Hı hı. Çok iyiymiş.
Gayet zaten şey yani hafif yani.
Bu bir tane kalmayacak herhalde. <laughs> Seri üretim yapacak mısınız usta?
<laughs> Yok, bu arkadaşın şeyi işte çocuğu için yapıldı.
<laughs> Hı hı.
Öyle duruyor yani. Birisi daha gelirse yeni doğan bir çocuk ona vereceğiz yani. <laughs>
Aa, ne güzel. Ustam ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi şu işkenceleri sökebiliriz. Onları şey yapalım. Şu malzemeyi sökelim.
Onları yapmış mıydınız daha önce? Ha, yapıştırılmış onlar.
Evet, sık, sıkmıştık. Evet.
Tamam. Şimdi bunları mı sökeceğiz?
Evet. Evet.
Tamam usta. Günlük rutininiz nasıl geçiyor?
Nasıl?
Günlük rutininiz nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz bütün gün? Ustam ben bunu çıkartamadım.
Yani genelde iş programı yapıyoruz mesela.
Hı hı.
Bir gün mesela şu işi yapacağız. O işle ilgili ön hazırlık, malzeme ayarlama. Ondan sonra
Ben götüreyim ustam.
malzemeyi kesiyoruz.
Hı hı.
İşte ustalara iş dağılımı yapıyoruz mesela.
Hı hı.
İşte birisi, birisi mesela kapağını yapıyor, birisi çekmecesini yapıyor.
Hı hı.
O şekilde iş dağılımı yapıyoruz yani.
Bu işin dinlenmesi, tatili var mı?
Tabii yani genelde işin durumuna göre.
Hı hı.
Şimdi bizim kendi işimiz olduğu için biraz tatil olayını işin yoğunluğuna göre ayarlıyoruz.
<laughs> Anladım.
Yani öyle bir saatimiz yok, yani günümüz yok.
Hı hı.
İş mesela hafiflediği zaman arkadaşlar diyor şöyle şey yapalım.
Ailenizle vakit geçirebiliyor musunuz?
İşte hafta sonları çalışmıyoruz.
Hı hı.
Cumartesi günü öğleden sonra bir de pazar günleri çalışmıyoruz yani öyle o şey hafta sonları bizim sektör şeydir, akşam da yedidir mesela.
Hı hı. Aa, süper. Hı hı.
sekiz dokuz olmaz yani, yedi dedim bırakırlar. Biraz işimiz ağır olduğu için fazla da vücudumuzu yormuyoruz yani.
Hı hı.
Normal standart dinlenmeye geçiyoruz. yediden sonra da normal dinlenmemizi yapıyoruz yani.
Ustam çok teşekkür ederim. Yorduk sizi, beni de çok terlettiniz.
Şeydi. Yok. <laughs> Evet.
Benden çırak oldu mu? Kaç puan veriyorsunuz? <laughs>
Vallahi oldu yani, on puan verebilirim yani.
Oo, çok da çok bonkör bir ustam var.
<laughs> Yani şeyde şimdi çırak, çırak da olmadığı için <laughs> siz de bulmuş gene
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, değil mi? Doğru. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim ustam. Çok sağ olun.
şey değil.
Evet, ağaç zamanla büyür, usta ise sabırla. Bu haftaki usta programımızın sonuna geldik. Marangoz tezgahının izini sürdük. Bir sonraki bölümde başka bir ustanın izini sürmek üzere. Hoşçakalın.